Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolara hoş geldiniz. Bugün yorganın nevresimi içine geçirme yarışması yapacağız. Mahmut bana rakip oluyor. Bakalım kim daha hızlı. Benim bir yorgan katlama tekniğim var. O da klasik olarak deneyecek. Bakalım kim başarılı olacak. Bu arada bakın şuradan kronometre tutuyoruz. Kronometrede kim daha hızlı o belli olacak. Bakalım kim daha hızlı olacak. Önce bir tersine katlıyorum ki düz olsun. Lan açıl. Evet, bu yorganımız. Başlıyorum. Umarım. Neredeydi la bunun zımbırtısı? Evet.
Evet, şimdi bir solucana benzedi. Evet, hazır mısınız sürprize? <laughs> Açıyorum.
2.44.
2.44.
Evet. Bakalım beklediğimize değer bir şey çıkacak mı ortaya?
Evet. Evet, kaç?
3.30.
Evet arkadaşlar, ben 3.30'da bitirdim. Bakalım Mahmut kaçta bitirecek? Kronometreyi başlatıyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Mahmut'tan ses çıkmıyor, işine odaklandı.
Evet, 43 saniye.
1.15.
Herhalde beni geçecek.
Öyle gözüküyor. Bittiği zaman kronometreyi durdurursak cevap belli olur. Ho, açık ara farkla geçecek hem de seni. Kronometreyi durduralım.
Yo, ama olmadı. Şu taraf olmadı.
Ne taraf?
Sağ taraf. Yani sol taraf. Sol taraf mı? Sağ, şu kıvrılan taraf.
Sol taraf. Sol aşağı taraf Mahmut.
5 dakika. Lan heyecandan ölecek şimdi.
Hadi Mahmut, 1,5 dakikan var. Sol aşağı, sol aşağı.
<laughs> Lan var ya, labirent gibi girdin çıkamadın içinden ha. <laughs> Tamam mı?
Kronometreyi durduralım.
Baş.
2.38'di.
İki. Yorganımızı bitirdik. Mahmut arkadaşımızı tebrik ediyoruz. 2.38, ben 3.31. Yaklaşık 60 saniye farkı var aramızda. Ama hangisi daha güzel oldu? Benimki mi seninki mi?
İkimizinki de güzel oldu.
Lan ya. <laughs> Evet, jüriye karar veriyoruz. Jüri sizce hangisi?
Ali Yeteğen daha güzel oldu. Çünkü daha düzgün bir şekilde girdi nevresimin içine.
Biraz uzundu ama değil mi?
Evet.
Evet. Bu arada zaman konusunda Mahmut'u kutluyoruz. Tabii iyi, güzellik konusunda da beni teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Altına yorumları atın. Beğenip paylaşın. Görüşürüz.